Pastayı açmamız gerekiyor. Kıyafetler yerlere düşmüş. Rüyaya bir şey oldu diye çağırayım ben onu.
Baba çabuk eve gelmelisin acil.
İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün babama doğum günü olduğu için doğum günü sürprizi yapıyorum.
Aç aç. Arkadaşlar bugün Ali'nin doğum günü ve Ali şu anda bahçede. Haberi olmadan biz ona pasta sipariş ettik. Aslında gidip alacaktık ama sokağa çıkma yasağı var diye aldık.
Aslında ben dedim ki abi siz kime geldiniz dedim.
Niye söylüyorsun, belli ediyorsun?
Dedi ki 5. bölümüme tamam, 2. kat 5. numara dedim.
Çabuk aç aç.
Anne nasıl açayım? Bıçak ver bana.
Dur bir dakika, bıçakla ben açayım bir saniye arkadaşlar.
Hayır ben açacağım anne.
Pastayı açmamız gerekiyor.
Ver ben açacağım lütfen.
Açabilecek misin? Tamam, dikkatli ol birazcık ama. Çok dikkatli ol anneciğim.
Diğer taraftan da.
Arkadaşlar pastayı aslında ben böyle meyveli söyledim çünkü çok fazla pasta kalmamış. Bugün yasak olduğu için herhalde. Bir de şu taraftan açalım istersen.
Ya anne bunu mu aldın?
Anneciğim hangisini bulacağım ki? Başka yok ki, kendim seçemediğim için. Bakın pastaya, çok güzel değil mi sizce de? Karışık meyveli Rüyacığım bence çok güzel. Rüya baban çok sevinecek.
Tabak alsak asansörle mi?
Gidip giyinelim. Önce giyinelim çabuk. Arkadaşlar biz birazcık giyinmemiz gerekiyor. Çünkü üstümüz başımız güzel olsun istiyoruz.
Ben tutabilir miyim kamerayı?
İyi hadi. Dur ben tutayım seni, göstereceğim seçtiğin kıyafeti. Kusura bakmayın, ev birazcık dağınık.
Yani o bu torba olurum ellerde.
Dağıldı. Hey, kıyafetler yerlere düşmüş. Çık çık çık.
Elbise.
Çabuk seç seç seç.
Bu arada arkadaşlar.
Dur bir dakika, şurayı açayım, şurayı açayım. Düşüyordum Rüya, resmen düşüyordum.
Anne.
Arkadaşlar Rüya önce kıyafetini seçiyor. Bu sarı elbiseyi giyebilirsin, çok güzel bu. Hatta şuraya koyacağım. Hemen güzel bir taç buluruz. Bu sırada benim de kendime bir şey bulmam gerekiyor.
Sen git çek.
Arkadaşlar ben de bir giyiniyorum, devam ediyoruz, tamam mı? Rüya'nın elbisesini göstereceğim size, merak etmeyin.
Evet arkadaşlar ben giyindim. Şöyle size gösteremiyorum ama yukarıdan hemen taç almaya gidiyorum. Annem giyiniyor. Size de gösteririm hatta aynadan. Ben bir tacımı çekeyim. Bakın göstereyim şöyle bir elbisemi. Şöyle biliyorsunuz zaten annem bana kış ne yaptığında da elbise giymiştim. Evet arkadaşlar şimdi hemen size göstereceğim ne takacağımı. Şöyle bir melek tacı bence çok güzel.
Arkadaşlar ben de kendime bir ruj gibi bir şey seçmek istiyorum şu an. Dur kamerayı şuna koyacağım.
Bana anne bana da ruj sürer misin?
Ama sen de her şeyime benim heves ediyorsun, ortak çıkıyorsun.
Anne lütfen. Anne ama bugünlük için ya, bugünlük.
Bir dakika. O tacı mı takacaksın babanın doğum gününde?
Bugünlük için yapsak anne.
Hadi tamam, bir tane bugünlük.
Bugünlük.
Bugünlük arkadaşlar, bugünlük tamam. Ben bunu süreceğim. Şu ruju çok seviyorum ben arkadaşlar, o yüzden. Hadi Rüya, çok heyecanlı. Arkadaşlar bir saniye.
Diğer makyaj malzemelerinden bakacağım ben ruj.
Ali var ya bak böyle yapacak. Oo ne yapmışsınız siz bana ya diyecek. Pastayı ne zaman aldığımı falan asla tahmin bile edemeyecek. Hadi çabuk ol Rüya, çabuk.
Anne senin burada bir rujun var.
Daha pastayı açacağım Rüya ya. Hadi biraz çabuk ol. Sadece ruj sürdüm. Boş ver, sen de sürme yani.
Anne ya ben babam için bir günlük sürmeliyim.
Hemen kutumu süreyim arkadaşlar. Kutumu kapatayım. Üstümü de değiştirdim. Bakın kendime üzerime bir kot pantolon giydim. Rüya elbise giydi. Hadi Rüya çabuk çabuk çabuk. O sırada ben mumları falan halletmeliyim arkadaşlar. Hatta pastayı bir şeye koymam lazım. Bir saniye, pastayı nereye koyacağım? Arkadaşlar şu anda pastayı hızlıca bir tabak gibi böyle bir şeyin içine koymalıyım ki Ali geldiğinde böyle karşısında görmeli. Hatta bulacağım onu şimdi. Bekleyin beni. Arkadaşlar şu anda geldim. Hatta bakın Ra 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 ra. Pasta çok güzel durmuyor mu böyle? Şöyle gelecek var ya, şok geçirecek Ali. Şuna bakar mısınız? Bence harika gözüküyor. Aslında diyette olmasam ben de yerdim ama asla yiyemeyeceğim. Rüya bakar mısın bir? Rüya çabuk gel. Şunu görmelisin. Yaklaş yaklaş. Efsane gözüküyor pasta.
Haberlerle sürmek lazım.
Çabuk ol biraz. Bir saniye onları bir çıkartalım. Mumları koyacağız çünkü oraya. Bayağı bir mumu istedim. İnşallah istediğim kadar getirmişlerdir buraya. Çatapatları getirdiler. Dedim ki birazcık fazla koyun yani. İnsan birazcık fazla koyar. Yok. Anlamıyorum ya ben bu insanları gerçekten.
Anne duymuyorlar.
Neden?
Anlamıyorlar yani.
Söyledim, kaç kere söyledim Rüya ya. Yani var ya kaç defa söyledim.
Allah canıma konuşuyorum ya.
100 tane söyledim. Mumları dedim birazcık fazla koyun.
Ya sana ne kadar güzel yapıyor.
Ya üzerine iyi ki doğdun Ali yazdırmayı unuttum ya. Ya inanmıyorum buna. Arkadaşlar bir tane balon şişirelim. Ya aslında bugün hafta içi olsaydı konfeti falan alacaktım ben ama bulamadım.
Ya şey yapsak anne, aşağıda balonlar var, aşağıdan alın gel.
Aşağıda var mı? Kaç tane ne var Rüya aşağıda?
Burada burada dolu.
Burada varsa bir iki tane balon şişirelim bari dedim. Var mı?
Var hem de 3 tane.
Çabuk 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 çabuk.
Şişir bir tanesini.
Çabuk çabuk arkadaşlar bir dakika. Şurada şöyle ağzımda da ruj var ama. İnanmıyorum ya, delik çıktı. Of. Ya pembe mi? Baban erkek erkek. Biz pembe balon şişiriyoruz arkadaşlar, olacak iş değil. Hiç mavi balon yok mu evde?
Bir de bu var. Sen bunu yapabilirsin. Tamam anne bak patlayacak.
Rüyaya bir şey oldu diye çağırayım ben onu mahsustan, tamam mı?
Al hemen.
Resmen yırtık balon. Balona bakar mısınız arkadaşlar?
<laughs> Şaka yaptım.
Ortadan ikiye ayrılmış ya. Bir tane balon var ya.
Ya şişirsene şunu.
Neyini şişireceğim? O da yırtık çıktı.
Hayır anne yırtık değil.
Anneciğim yırtık çıktı.
How dare you?
Bak. Çabuk neyse bir tane şişirebildik. Al bari tut.
Hemen şişir.
Baba acil geldi. Acil geldi. Bir dakika mumları yakmadık. Dur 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 dur. Gel.
Anne başlayacağım.
Gel gel. Baba acil gel diyeceksin ya. Rüya çakmak nerede? Çakmak nerede Rüya?
İyi ki doğdun Ali.
Arkadaşlar ya sürpriz peşinde koşuyoruz.
İyi ki doğdun.
Şu rüyaya bakar mısınız? Bir dakika.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ha benim bir tane büyük şeyim vardı.
Çağırıyorum ben ya sana.
Dur dur dur. Büyük mumu çağıracağım. Alacağım. Bir dakika bekle.
It's
Arkadaşlar benim şurada bir tane büyük bir mum poşetim var.
like the bottom
İşte burada. Arkadaşlar bakın kocaman mum getirdim.
İyi ki doğdun rüya.
Esas bu mumlar çok efsane duruyor.
Çağırıyorum ben.
Çabuk çabuk ol. Baba çabuk eve gelmelisin de, tamam mı? Bekle bir dakika.
Baba çabuk.
Bekle.
Baba çabuk eve gelmelisin acil. Çabuk.
5 dakikalığına geldi.
Baba 5 dakika sonra gel hadi.
5 dakika değil şimdi gelsin Rüya.
Baba şimdi gel çabuk acil. Evet çabuk gel eve. Ya çabuk, anneme bir şey oldu çabuk.
Telefonla arıyor arkadaşlar. Telefon var ya, diyafon.
Anne baba çabuk.
Onunla bahçeye arıyor.
Anne geldi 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 geldi.
Geliyor mu? Al pastayı tut. Pastayı tut. Pastayı inanmıyorum söndü.
Dur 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 abi dur, söndü ya, dur. Dur açma açma açma.
Baba bir dakika dur.
Açma.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ali.
Vay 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 vay.
İyi ki doğdun Ali.
Ali.
Lan.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana.
Ali nasıl sürpriz ama?
Teşekkür ederim.
Nasıl sürpriz yaptık hayatım?
Teşekkürler.
Ben bir daha.
Rüya hadi üfle üfle, dur ya, fotoğraf çekecektik. Geldin hemen üfledin ya.
Ya ne yapayım ama ya?
Dur baban yaksın dur. Harika değil mi pasta Ali? Arkadaşlar pastaya bakın. Ali'nin en sevdiği pasta.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çatapat Rüya koş. Rüya koş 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 koş.
Bir dakika.
Karşısına geçin. Çabuk Ali çabuk çabuk. <laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Yanmaz öyle, yanmaz öyle yanmaz.
Bir dakika Allah'ım fotoğraf çekecektim ben ya daha. Çabuk.
Çabuk çabuk çabuk.
İyi ki doğdun Ali.
İyi ki Ali. İyi ki doğdun Ali.
İyi ki doğdun Ali.
Böyle böyle böyle.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Ali.
Lan böyle. Ulan böyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika geliyor.
Yavaşlamıyorum arkadaşlar.
Allah.
İyi ki doğdun.
<laughs>
Rüya poz ver, Rüya poz ver. Ali üfleyebilirsin artık. Ya hızlıca üflediniz, inanmıyorum ya.
Ya ben üfleyeceğim.
Neyse arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Sevindim mi Ali? Gerçekten doğru söyle.
Sevindim. Evet, gerçekten sevindim.
Rüya babanı bir öp. Hediyeni sonra alacağız ama.
Gerçekten sevindim.
Rüya babanı bir öp.
Ama tamam, bence daha yakma
Rüya hala.
Ben yapacağım.
aşkım ya. Ama
Tamam babanı bir öp, bir babanı öp. <laughs> Yaşasın. İyi ki doğdun. Arkadaşlar Ali gerçekten pastamıza sevindi. Aslında biz dışarı çıksak başka bir pasta, böyle kaptan resmi falan düşünüyorduk. Ama böyle oldu.
olsun. Evet, çok güzel oldu. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Şimdi biz pastadan yiyeceğiz. Hoşçakalın. Pasta gerçekten çok lezzetli görünüyor. Rüyaya bakar mısınız? Hala ama hala mum yakıyor. Doyamıyor çocuk mumları üflemeye. Asla doyamıyor. Yavaş dur, baban yanında. Bu arada biz yanında olduğumuz için Rüya şu anda yakıyor.
Dur kızım ama şey
Hayır.
akıyor.
Ali sürekli üflüyor.
Hayır, pastanın içine akıyor, o yüzden dedim. Hadi bir daha yak, bir daha yak, tamam.
Tamam bir daha yak hadi arkadaşlar, bir saniye.
Ben yakayım, ben yakayım.
Rüya'nın üfleyişini de size göstereceğim.
Ama şeyin içine giriyor pastanın, mumlar akıyor ya aşağı, o yüzden.
Hadi bakalım, evet Rüyacığım hadi. Rüya ne kadar çok seviyorsun sen böyle pasta üflemeyi anneciğim ya. Dur baban yaksın bekle.
Hepsini yak.
Tamam hepsini yaksın baban.
Baba bunu da. Ve şunu da.
Oo Ali sen gerçekten. Ben onları yakamadım az önce biliyor musun?
Baba şunu da.
Böyle yapacaksın.
Yetiştiremedim zannettim.
Böyle yapacaksın.
Rüya sen üfle bize göster o zaman. Dur Ali bir de Rüya'nın doğum gününe bir ay var ama.
Tamam olsun.
İyi ki doğdun Rüya.
Doğdun rüya.
İyi ki doğ...
İyi ki... Bu nasıl üfürdün?
Hepsini üfledin.
Hepsi söndü ya.
Yok artık.
Bu nasıl nefes?
Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Bir tükürme.